Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeniden Florya Metin Oktay tesislerindeyiz ve sizinle beraberiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ne demek? Evet.
Biz biliyorsunuz 21-22 Mayıs'ta Galatasaray'ın ana sponsorluğunda Pozitif Yaşam ve Algı Yönetimi zirvemizi gerçekleştiriyoruz. Bu zirve kapsamında da futbolun, spor kulüplerinin çok önemli bir katkısı olduğunu düşünüyoruz. Sizinle de biraz sohbet etmek istedik. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Kazandıktan sonra çok çok daha iyi oluyoruz.
Evet, çok buraya gelirken çok güzel sözler duydum ben. Size bir sürü insan selam söyledi ve tebriklerini iletti. Özellikle son maç sonrasında
Sağ olsun. Hepsine çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
futbolun ne kadar böyle pozitif etkileyen bir unsur olduğunu da gördük. Ben size birkaç soru sormak istiyorum, özellikle pozitif yaşamla ilgili. Çok da merak ediyorum aslında. Biz yaptığımız araştırmada hep şu geri bildirimi aldık. Futbol bizi çok pozitif etkiliyor. Özellikle de takımım kazandığında. Kimi kişiler dediler ki tribünde olmak çok hoş bir duygu. Stresimizi atıyoruz. Kimileri dedi ki hayır, bir grubum var, halı saha maç yapıyorum, bana kendimi çok iyi hissediyor. Ama bunlar aslında bizim hobimiz, sizinse mesleğiniz. Siz profesyonel bir futbolcusunuz ve üzerinizde kimi zaman yoğun baskı, kimi zaman stres, kimi zaman sakatlıklar, seyahatler nedeniyle oluşan yoğunluk olabiliyor. Siz kendinizi iyi hissetmek, pozitif hissetmek için neler yapıyorsunuz?
Şimdi her şeyden önce futbolcunun kendisini iyi hissetmek, pozitif hissetmesi için öncelikle işinde başarılı olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani ama <clears throat> buna haftalık haftalık değil de bizler sürekli günlük olarak bakmalıyız. Çünkü biz bir maça çıktıktan sonra 3 gün sonra tekrar bir maça çıkıyoruz. O maçta iyi şeylerin sevincini yaşamak yerine ya da kötü şeylerin üzüntüsünü yaşayamadan tekrardan bir müsabakaya çıkıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hep toparlamanız gerekiyor hızlıca kendinizi.
Evet. Sürekli kendimizi resetlememiz gerekiyor. Ne iyi şeylere takılı ne de kötü şeylere takılı kalmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama başarılı bir futbolcunun kendisini pozitif hissetmesi, iyi hissetmesi, iyi enerjilerle dolu bir şekilde tekrardan sahaya çıkabilmesi bence kesinlikle aileyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Eğer aile hayatında mutluysan, huzurluysan, kafan rahatsa bu mutlaka işine de yansıyor.
Hı hı. Yansıyor.
Yani şöyle bir şey, işinin iyi olmasıyla aile hayatını düzeltemezsin ama aile hayatın düzenli ve iyi olursa işini de mutlaka bir şekilde düzeltiyorsun. Bence ben kendi adıma konuşmak gerekirse kendimi iyi hissetmek adına kendimi tekrardan resetleyip bazı şeyleri unutup hem iyi hem kötüyü Tekrardan olumlu bir şekilde maça çıkmak adına benim en önemli desteğim, her şeyim ailem.
Hı hı. Aileniz.
O yüzden onlarla iyi bir şekilde, mutlu bir şekilde vakit geçirdiğim anda, onlarla tabii genelde de kampta olduğumuz için özlüyoruz.
Evet.
Onlarla yakın olabildiğim anda, beraber olabildiğim anda ben hayatımdaki en büyük pozitifliği oradan aldığımı düşünüyorum.
Süper. Ben de onu soracaktım. Yoğun tempolarda, özellikle de bu sezonlarda sürekli yolculuklar, kamplar, ayrı kalmanıza da neden oluyor.
Tabii.
Onu da yönetmek zor olsa gerek.
Yani sonuçta ben eşimle senelerdir birbirimizi tanıyoruz, biliyoruz.
Hı hı.
O da bu işin, bu mesleğin zorluklarını biliyor. Ben de biliyorum.
Hı hı.
Ama sağ olsun çok destekçi, çok arkamda, çok motive eden bir insan. Kendisine de çok teşekkür ediyorum ki.
Ne güzel, ne güzel. Başarı da ortada diyorsunuz.
Benim için tabii ki başarının da en büyük pay sahiplerinden bir tanesi.
Peki, biz aslında bu konferansla birlikte şunun da çok altını çizdik. Her zaman da belirtiyorum, genelde Türkiye'de şirketler spor kulüplerine sponsor olurlar ama ilk defa bir sponsor, özellikle de düzenleyen eğitim firması olan bir organizasyona Galatasaray Spor Kulübü sponsor oldu.
Evet.
Onlarla da ilk konuşmamızda çok merak ettiğim için sormuştum. Aynı soruyu size de soracağım. Her mesleğin zor tarafı var ama futbolun, futbolculuğun biraz daha zor tarafı var gibi. Belki de dışarıdan bana öyle geliyor. Çok şey duyuyorsunuz. Sizinle ilgili övgüler de çok fazla geliyor.
Evet.
Ama öte yandan yergiler de çok fazla geliyor.
Evet.
Ve bir değişik unsur daha, sizi bir hafta önce övenlerden bir hafta sonra yergileri alabiliyorsunuz.
Tabii.
Bunu kaldırmak nasıl bir şey ya da siz nasıl bir destek alıyorsunuz?
Ama şimdi zaten daha demin söylediğim şeye geliyoruz tekrardan.
Hı hı.
Ne üzüntüye ne sevince takılmadan, çünkü bizim maç aralıklarımız çok kısa.
Takılmadan. Hı hı.
Hemen 3 gün sonra tekrardan maçımız olduğu için futbolda çok nankör bir meslektir.
Hı hı.
Ne geçmişe bakar, ne geçmişte kazandığım başarılara bakar, ne de gelecektekilere bekleyebilir insanlar.
Hı hı. Hep anı yaşıyorsunuz değil mi?
Sürekli her oynadığın maçta, her çıktığın müsabakada sürekli iyi olmak zorundasın.
Hı hı.
İnsanların da taraftarların da buna tahammülünün olmamasını ben
Normal mi karşılıyorsunuz?
çok normal karşılıyorum. Zaten büyük takımlarda oynamak çok büyük bir karakter ister.
Hı hı.
Burada sadece her şey iyi oyunculuğa, yetenekli oyunculuğa bağlı değil, düzgün güçlü karaktere de bağlı.
Hı hı.
Zaman zaman o karakteri de göstermek gerekiyor.
Gerekiyor. Peki, bu bana hemen şunu hatırlattı. Biz iş hayatında özellikle de şirketlerle çalışırken bir şeyin altını çok çizeriz. O da bireysel performansımızı üst noktada ortaya koyarken etkilendiğimiz ve de yönetildiğimiz yöneticiler vardır.
Bunu futbol kulüplerine yansıtırsak aslında siz de futbol takımı olarak yöneticinizle, yani teknik direktörlerinizle ilerliyorsunuz ve siz birden fazla da kulüpte oynamış bir sporcusunuz.
Evet. Evet.
Aynı takımda da birden fazla teknik direktör görmüş bir sporcusunuz. Bu futbolda nasıl oluyor? Nasıl etkiliyor ya da etkiliyor mu teknik direktörün, yöneticinin yaklaşımı?
Tabii ki de etkiliyor. Ya tabii ki de bunlar yani bunlar çok %100 etken şeyler.
Hı hı.
Yani çünkü bir de ben Türk futbolcuları adına da konuştuğum zaman Türk futbolcusu çok duygusaldır, çocuk gibidir.
Hı hı.
Kızar kızar kızar, bir başını okşadığın zaman her şeyi unutur gider. Bunları hepimiz çok daha iyi biliyoruz.
Hepimiz takdir istiyoruz değil mi her anlamda?
Ya takdirden ziyade biraz destek, biraz olsun yanında o gücü hissetmek istiyorsun.
Destek.
Bunu da şimdi mesela hani isim de vermeyeyim ama yani Türklüğü bilen, Türk insanını bilen, Türk karakterini, işte örf adetlerini, duygusallığını bilen insanlar, bilen insanlarla çalışmak her zaman futbolcuyu daha olumlu yönde etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Her iki tarafın da birbirini tanıması aslında galiba.
Yani aslında söylemek istediğimiz bu.
Ha.
Her iki tarafın da birbirini tanınması, kimin neye kızacak, kimin neye kızmayacak, nerede üzülecek, nerede sevinecek, bunları bilerek birbirine yaklaşmak mutlaka performansı daha da arttırıyor. Ama kötü giden süreçten de ders çıkarmak gerekir her zaman.
Hı hı.
İşte kötü giden süreçlerden de her zaman hani bin musibet bin nasihatla iyidir derler.
Tabii. Evet.
Oradan da onu çıkarıp hayatımıza o şekilde devam etmek zorundayız.
Doğru. İnsan biraz da yaşayarak öğreniyor galiba, değil mi?
Ya en doğrusu dediğim yani işte atasözleri her zaman cuk diye oturttu yani.
<laughs> Evet, boşuna söylenmemiş hiçbiri.
Evet, hiçbirisi boşuna söylenmemiştir. Bence de öyle. Her şeyi yaşayarak öğrenmek daha tecrübeli, daha olgun bir insan haline getiriyor.
Peki son sorum da şu olacak size. Türk insanından bahsettik. Türk insanı biraz genelde nasıl derler arabesk. Yani biz her şeyin olumsuzunu daha kolay düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Ve ona daha kolay yöneliyoruz. Böyle baktığınız zaman futbol gibi bir dünyanın içinde, daha doğrusu futbolda sınırlamayayım, sporun içerisinde pozitif etkileyen ve ondan etkilenen bir birey olarak siz günümüz dünyasını nasıl buluyorsunuz? Pozitif yaşam sizin için neyi ifade ediyor?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray Kulübü'nün sponsorluğunda gerçekleşen bir organizasyon.
Hı hı. Organizasyon, evet.
Çok ilk sanırım ilk defa böyle bir şey oluyor.
Aynen. İlk defa ve çok değerli o yüzden aslında. Çok güzel bir unsur.
Çok yani şöyle baktığımız zaman öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu Galatasaray'ın biraz olsun farkını ortaya koyuyor diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray camiası, futbolcuları, yöneticisi ve taraftarı her zaman olumlu şeylerin peşinden koşmak ister.
Hı hı.
Olumlu yönde yani Olumlu şeylerin peşinden koşup olumlu şeyleri kendine almak isteyen bir camia olduğu için gördüğünüz gibi de ilk defa bir büyük takımın sponsorluğunda gerçekleşen bir organizasyon. Ben öncelikle bu Galatasaray'ın farkını ortaya koyduğunu düşünüyorum. Bizim nasıl bir camia olduğumuzu, ne kadar güzel şeylerin peşinden koştuğumuzu gösterdiğini düşünüyorum.
Biz de öyle.
Spordaki rekabet tabii ki de olacaktır. Bu olmazsa olmazımız zaten.
Hı hı. İşi heyecanlı ve güzel kılan da o aslında.
Tabii ki de. Ama bu organizasyon sporun dışında hayata dair bir şey.
Hı hı.
İnsanların hayatında ilerlemek için mutlaka olumlu düşünüp pozitif yaşaması gerekiyor. Yani aslında Türk insanı dediğimiz gibi biraz arabesk, biraz melankoliktir. Ama işte artık <laughs> yavaş yavaş bunlardan da sıyrılıp yavaş yavaş artık geniş dünyaya bakmamız gerekiyor.
Tersine geçiş gerekiyor.
Ben bunların da yavaş yavaş düzeleceğini, düzeldiğini de görüyoruz.
Hı hı.
İşte yeni nesil yetişiyor, yeni yeni nesil geliyor. Yavaş yavaş ben her şeyi olumlu yönde bakarak hayatımıza mutluluğu çekip, güveni, mutluluğu, huzuru çekip öyle yaşamamız gerektiğini düşünüyorum.
Her şeyin başı o galiba, değil mi? Evet. Kendimizi iyi hissetmediğimiz sürece kimseye kendini iyi hissettirme şansımız da yok bir yandan bakıldığında.
Evet, doğru söylüyorsunuz bence de. Eğer birisine yardımcı olmak istiyorsak, birisine yardım etmek istiyorsak öncelikle kendimizi düzeltmeliyiz diye düşünüyorum. Kendini düzelttikten sonra birisine de o zaman yardımcı olmana gerek yok. Onlar da seni gördükten sonra zaten onlar da aynen öyle o şekilde devam ediyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Aynı etkileşimle devam ediyor. Peki, çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ne demek, sağ olun.
Umuyorum hayatta da her şey çok pozitif ve güzel devam eder.
Hepimizin, inşallah hepimizin çok teşekkür ederim.